Hocam, zulüm yapan insanlara karşı tavrımız nasıl olmalı?
Zalim, bismillahirrahmanirrahim, bize zulmediyorsa, ilk defa zulmediyorsa affederiz. Büyüklüktür. Yani şimdi hakkını istersin, şeriattır. Affedersin, Allah affetmeye yöneltir. Büyüklüktür. İki yaptı, affettin. Ama üçüncüye yaptı mı, ha benim affım bunu alışkanlık yaptırıyor. Alışkanlık yapıyorsa insan o zaman affetmek de doğru değildir. Çünkü onu ona fırsat vermiş oluyorsun. Sen yola hazırlamış oluyorsun. Onun için zalim ise gücün yetiyorsa düzeltirsin bu noktadan sonra. Gücün yetmiyorsa üst yöneticilere bildirip düzeltebilirsin. Böyle de bir hakkın var. Ama ona da gücün yetmiyorsa oradan çekip gidersin. Yapacağım bu olur yani. Geçmişte peygamberlerin hayatlarına bakıldığı zaman, evliyaların hayatlarına bakıldığı zaman bu şekilde önümüze çıkıyor. Şimdi zaten hani eski evliyaların bazı müsamaha gösterdiği şeyler vardır falan. Onu kaldıracak iman sahibi insanlar da yok zaten. Hani öyle bir şeylerin altında kaldığın bir vakitten sonra kendini şaşırıyor. İmanını kaybeden noktalara geliyorlar. Bu zulmedenler de tabii şimdi kardeşim hani yabancıysa bu anlattığımız ama komşu oluyor mesela. Komşunun eziyetine tahammül göstermek büyüklüktür. Dinimizde önemi var falan. Geçmişte hani evliyaların hayatlarında bu şekilde şeyler sudur etmiş. Sonra çok bereketli olmuş. Ama dediğimiz gibi bu zaman insanların da o evliyaların imanları pek yok. Onun için zalime boyun eğ, müsamaha göster dediğim vakitte bir vakitten sonra Allah'ın yüceliğine dil uzatır bir hal alıyor iş. Onun için biz ne yapalım? Dediğimiz gibi yapalım. Bir kere yaptı, iki kere yaptı affedersin. Üçüncü yapıyorsa ya onu şikayet edeceksin üst yöneticilere ya kendin ifade edeceksin ona bu yaptığın yanlıştı bir daha istemiyorum diye. Düzeltecek durumun yoksa da hiçbir türlü imkan yoksa da oradan gitmek mümkünse en iyi seçenektir.
Hayatımızda dertler, sıkıntılar bir türlü bitmiyor. Düzelmesi için ne tavsiye edersin?
İmanı yücelteceğiz. Dert bitmez kardeşim. Sıkıntı da bitmez. Burası dünya. Burada imtihan olacağız. Malımızla, canımızla, evladımızla mutlaka imtihan olacağız. Sıkıntı, dert bitmez. Hani Sa'd-ı Şirazi Kuddise Sirruhul Ali'nin buyurduğu gibi dertsiz adam olmaz demiş. Derdi yoksa adam değildir. Onun için dert mutlaka olacak ama imanın derdinden büyük olduğu vakit derdi göstermeyecek sana. Mevlana Hazretleri ne buyuruyorlar? Derdine bakıp da dönüp de ne büyük derdim var deme. Dertler geldiği vakitte derdi çözecek olan Mevlana dön. Ne yüce Mevlam var benim de. Onun yanında her şey küçüktür. Abdülhakim Arvasi Hazretlerine intisap ettiği vakitte Şeyh Necip Fazıl Kısakürek rahmetullahi aleyh demişti ya çok günahım var. Biliyorsunuz o Kemalist bir hayat yaşadı yani. Çok acayip bir hayattan sonra nasip oldu ona tevbe. Çok günahlarım, çok büyük günahlarım var diye böyle büyütmüş, büyütmüş, büyütmüş. Arvasi Hazretleri mübarek demiş ki kendi günahınla Allah'a büyükleniyor musun sen? Allah'ın rahmetinden büyük günah mı var? Yani velhasıl Rabbimize döndüğümüz zaman Rabbimizin yüceliğinden büyük bir dert de yok, günah da yok, sıkıntı da yok.
Bizim sıkıntımız nerede oluyor? Biz kendimizde kalıyoruz. Allah'a dönmüyoruz. O zaman dertler de büyük, sıkıntılar da büyük, altında ezilip gidiyoruz. Bir de toplamayın dertleri. Geçen dert bitti kardeşim. Sabrettin, mükafatı sırtına yazıldı senin. Geçen dertleri topladın mı altında eziliyorsun. Bu da var yani. Bugün ne oldu? Teker patladı. Tekerin patlamasını çok rahat atlatırsın. Ama sen teker patladığı vakitte ya işte bir ay önce de motor bozulmuştu, 2 ay önce de şanzıman inmişti bilmem diye böyle sılararsan arabanın altında ezilir <laughs> kalırsın. Halbuki teker ufak bir dertti yani. Bunun gibi yani hayatımızda başımıza gelen neler varsa o gün değerlendirelim, o an değerlendirelim. Allah'ın izniyle Allah'a sarıldığımız vakitte hafifler. Dertsizlik diye bir şey yok. Burası dünya, burası imtihan diyarı. Dert olacak mutlaka. Ama Allah ile olduğumuz vakitte, Rabbimizin yüceliğini hissettiğimiz vakitte hepsi ufalacak, küçülecek, yok olup gidecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu düşündüğümüz vakitte Resul-i Ekrem'i hepsi yok olup gidecek.